Dostlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deki en ilginç, en aksiyonlu videoları birlikte izleyeceğiz. Hatta bu videoların içerisinde arabayla P U B G oynamak var, dört kişiye rush atmak var, değişik değişik taktikler var. Yani her şeyi bu videoda bulabileceksiniz P U B G Mobile ile alakalı. Neyse fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet, şöyle hazır mısınız? Hemen ilk videomuzu başlatıyorum. Güzel vurdu ama başka sesler de var. Acaba diğerlerini de mi öldürecek? Aşağıya atladı. Aha, burada birisi var. Güzel. Oy bak, buradaki rakibi hiç görmedim ben. Bu nasıl öldürdü? Dur bir daha bakmak istiyorum ben buna. Bak buradaki rakibi mesela nasıl gördü bu? Hiç görünmesi imkansız. Bir de görüyor, vuruyor. Bir de geleni de vuruyor. Bak bu vuruş işte imkansız. Çünkü bakayım dur. Şuradan gözüküyor mu şöyle yavaşlatıp? Yo bak oradan gözükmüyor. Sadece bunu görüyor. Karşıdakini görüyor. Bu karşıya geçiyor. Onu düşürdü. Ama o yandakini nasıl görüyor mesela buradakini? Ben şu anda mesela bunu anlamadım. Oda kurmuşlar desem oda da kurmamışlar. Pek emin değilim. Geleni de vuruyor. Gerçekten normal vuruşsa, eğer ki anlaşıp da vurmadılarsa gerçekten mükemmel bir vuruş olmuş. Neyse şöyle yeni videomuza geçtik. Karşıda birisi var. İnternetini kapattı. Ne yaptı ki? Böyle vuramazsın ki kanka sen. İnternetin kapalı. Tekrar açtı. Hadi lan. Böyle bir şey mümkün mü bu arada? Bak adam vurdu, internetini kapattı, tekrar açtı, vuruldu. Bak bunu bil biliyorsanız eğer ki gerçekse yorumlara yazın. Efsane Avcısı serisinde bunu deneyebilirim eğer ki denememi de istiyorsanız. Neyse bir de buna bakalım. Yeni füze atarı kurdu, indi. Hadi lan. Dur dur dur, buna bir daha bakacağım ben. Nasıl yaptı? Dur bakayım. Bu bunu vurmuştu, tamam. Hemen gire tıkladı, çıktı, aşağıya düştü. E bu nasıl oluyor? Bunu da bilenleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bunu da anlamadım çünkü. Şöyle bomba attı karşıya doğru. Gelmedi. Rakip bunun arkasında. Oy var ya, bu nasıl vuruş lan? Bak ne akıllıca bir bomba. Direkt atıyor ki oradaki tekneye. Tekne yukarıya fırlıyor, bu da rakibi vuruyor. Gerçekten on numara, on numara bir oynayış yapmış. Bu ne? Takımlı rush geliyor galiba. Bombayı çekti. Oradan içeriye bomba atıp birini düşürürsen artık yuh derim. Gerçekten yuh. Bu nasıl bir şey lan? E nasıl gidiyor bomba oraya? Dur bakayım. İçeriye mi giriyor acaba bomba? Dur şurada atıyor bombayı. Rakipler nerede? Bilmiyorum ama nasıl denk getiriyor lan onu ta oraya kadar bombayı? Gerçekten helal olsun, efsane bombalardan birisi. Yine bir bomba vuruşu geliyor galiba. O gitmedi. Çatıda mı saklanıyor bunlar? Attı bakalım. Hadi lan. Şansa bak. Arkadaşı geçti tam atarken. Bak bak ağır çekimde izleyelim bunu. Bombayı attı. O esnada arkadaşı geldi düştü. Ulan gerçekten var ya, çok efsane olmuş ya bu.
Tavayla var ya kafa taklidi yapıyor, sonra düşürüyor. Bak bu taktik de efsaneymiş. Güzel. Aha rush geldi. Kaç kişi lan bunlar? Oy bak güzel kaçtı oradan, güzel şey yaptı. Ulan eski Midstein daha güzelmiş ya. Sizce dur bak burada durdurdum. Sizce eski Midstein mi daha güzeldi yoksa yeni Livik mi daha güzel? Bence eskisi daha eğlenceliydi. Bu tava fırlattı bu arada. Bu nasıl bir vuruş lan? İstesen atamazsın ha o vuruşu şu anda. Vay be. Neyse başka. Ulan bu vuracak zannettim, bunu vurdular be. Tüh. Neyse bir tane daha geldi. Bunu anlamadım nasıl vurdu onu. E nasıl vuruyor bu onu? Bak bu gerçekten ilginç olmuş. Dur bakayım. Rakip buna doğru bakmıyor ki. Bunu nasıl görüyor? Dur birazcık geriye sardım. Araçtan indi. Bu hile mi acaba ya? Bakmıyor ki buraya. Bak bu sizce hile mi yoksa bir oyun hatası mı olmuş orada? Bunu da yorumlara bekliyorum. Bence hile gibi benziyor ya. Çünkü buraya doğru bakmıyor. Aha bir tane daha hile geldi galiba. Bu ne lan? Oradaki rakip ne yapıyor? O nasıl onu yapıyor lan? Sonra da düzeltiyor ha. Bak bilerek yapıyor demek ki bunu. Arkadaşı da vuruyor o esnada. Bak düzeltti şimdi bak. Bak düzeltti. Anlamadım. Ulan bu taktiği ne yapıyorduk ya? Direkt rakipler çıkıyordu. Ama bu güzel oynamış ha. Normalde böyle vurmak zor. Birisi daha geldi. Bunu da vur lan, bravo sana. Helal olsun. Çok güzel vuruş attı gerçekten. Birisi geldi, tamam. Bakalım ne yapacak? Hadi lan. Var ya işte bu en büyük şanssızlık ya. Baksana şuradan. Nereden bilecek ki o rakibin oradan geldiğini? Aslında buradan görüyor. Camdan direkt atlıyor. O esnada başka rakipler geliyor. Veyahut da arkadaşları geliyor. Bilmiyorum. Arkadaşlarıymış bu arada.
Marked a location.
Gerçekten ilginç. Sen ne yapıyorsun lan orada? Düşmüyor. Nasıl düşmedi anlamadım ya o. Neyse başka bak bakalım geldi videomuz. Ney? Hadi lan, bombayı atmış tam gelirken. Bak bu da güzel denk gelmelerden birisiymiş. Kendisine geldi. <laughs> Ulan hiç atmasaydım bari daha iyiydi. Ah be, böyle oyunu kasanlar var mı ya?
Thanks.
Böyle kastığı zaman hiç oynanmıyor oyun. Bak hatta oraya atlayamadı. Direkt buraya atlamak zorunda kaldı. Hava saldırısı mı oldu? E yok, kırmızı alan falan yok. Neyse anlayamadım onu. Rush geldi buraya. Ulan böyle rush geldiği zaman var ya insanın bir heyecanı geliyor. Ama bu güzel oynadı. Bak sakin oynadı. İşte buradaki altın kural sakin oynamak. Bak sakin oynadığı zaman Ulan. Lan tam zamanında gelmiş be. Ulan ben çok sinir olurdum var ya böyle bir şey olduğu zaman. Güzel düşürdü. Ne oldu lan rakibe? Rakibe ne oldu orada? Tamam vurdu. <laughs> Sonra düştü. Hatta burada yüksekten düşme şeyi var ama nasıl düştü yüksekten anlayamadım. Buraya rush gelmiş, iki arkadaşı düşmüş bunun. Bomba atacak, denk gelecek mi acaba? Geldi rakip bu arada. Ulan çıkın çıkın geçsin adam. <laughs> Bu neymiş bu arada? Drop'a doğru gidiyor. Başlatmayı attı, arkadaşı mı var bunun? Aynen. He, sen adamı atarsan öyle yavaşlatmayı, adam da seni öyle yükseğe atar. Bu aldı drop'u. Bu biraz sinirlendi galiba. Bak bu hala drop'u al- alıyor. Devam ediyor almaya. Ne yapacak? Bombayı atacak. Ulan böyle arkadaşlarınız var mı drop için kavga ettiğiniz? Güzel oynadı bu. <laughs> Neyse. Güzel çıktı. Güzel vurdu bu arada. Son son kalan rakipler bunlar. Tamam, son bir kişi kalmış. Teknede mi diğeri? Teknede birisi var ama. Galiba teknede. Oy, yüzüyormuş. Bak güzel vurdu. Heh, bakın asıl olayımız geldi. Arabada P U B G Mobile oynamak mümkün mü? Baksanıza direkt bunlarla oynayabiliyormuşuz bu şekilde. Vay be, bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aa, dürbün de açılıyor. Dokunmatik bu arada. Ama yalan mı acaba, doğru mu? Gerçekten arabada P U B G Mobile oynanıyor mu bilmiyorum. Baksanıza şu anda. Ben yalan diyorum ya. Pek doğru olacağını sanmıyorum. Bak A K M'ye falan da geçiyor. Silahlar arasında geçiş yapabiliyor. Sizce doğru mu yoksa yalan mı? Yorumlara bekliyorum. Ben pek inanmadım da gerçek gibi duruyor lan şu anda. Bayağı hatta gerçek gibi duruyor. Baksanıza şu anda görüntüsü falan gerçek bir arabada oynanıyormuş gibi duruyor ama pek emin değilim. Siz biliyorsanız oynanıp oynanmadığını yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle devam edelim. Baksanıza yere falan yatıyor. Zıplıyor. Gerçekten ilginç. Neyse. Ulan şu ejderhayı hatırlayanlarınız var mı ya? Onlarla nereye aşatılıyordu rakiplere? Ne oldu? Ne oldu lan öyle? Bu direkt ejderhaya mı dönüştü yoksa o vurduğu mu dönüştü? Hatta bak ejderha da ölmüyor şu anda. Neyse bir yerde duracaklar bunlar elbet. Tamam patladı. Güzel oynadı. Ne olduğunu anlayamadım orada. Anlayanlarınız var mı? Çatıda. Tamam birincisini düşürdü. Şimdi ne yapacak? Oraya molotof mu atacak? Molotof aldı yerden. Yok bomba. Yerden bir şekilde niye atıyor lan bu? Buradan zıplayacak mı oraya? Aa dur, kaykay varmış. Galiba çok eskiden kaykay vardı ya. Yoksa yeni falan mı gelecek bilmiyorum ama güzel bir taktik yapmış oldu. Aslında bu taktikler bizden sorulurdu ama bilmiyorum böyle taktiği. Bu ne lan? O Livik'te gördüğümüzün aynısı. Böyle bir yeni taktik mi çıktı ya? Ben bilmiyorum, bak şu anda rakip düzeldi. İstediği zaman dönüşüyor, istediği zaman düzeliyor galiba bu. Ne ki lan bu acaba? Bak yine aynısı oldu. Tekrar düzeldi, aşağıya kaçıyor. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Hile falan mı ya bu? Neyse, güzel refleks yapıyor şu anda. Ağacın arkasına. Ulan bir tane molotofa gider o ha. Tamam. Çıkacak oradan. Çıktı. Aha, o da bomba attı. Kendi bombaya gidecek ha. <laughs> Ulan madem atıyorsun niye rush yapıyorsun oraya? Neyse dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.